Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle Sanjay Leela Bhansali'nin yönettiği ve büyük ses getiren Padmavat filmi ile tarihteki Alauddin Khilji arasında köprü kurarak gerçek ve kurguyu ayırt edeceğiz. Filmin göz alıcı sahnelerine ve karakterlerine bir göz atarken Alauddin Khilji'nin tarih sahnesindeki gerçek yüzünü de ortaya koyacağız. Padmavat filmi, Mewar Kralı Ratan Singh, Shahid Kapoor ve Kraliçe Padmavat, Deepika Padukone ile Delhi Sultanı Alauddin Khilji, Ranveer Singh arasındaki gerilim dolu bir hikayeyi anlatıyor. Film, Khilji'nin Padmavat'ın güzelliğini duyup Chittor'a saldırmasını ve Padmavat'ı haremine almak istemesini konu alıyor. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta, Padmavat karakterinin büyük ölçüde Malik Muhammed Jayasi'nin on altıncı yüzyılda yazdığı Padmavat adlı destan eserinden esinlenmiş olmasıdır. Tarihi belgelerde Padmavat'ın gerçek varlığına dair yeterli kanıt bulunmamaktadır. Bu nedenle film büyük ölçüde kurgusal öğeler içermektedir. Ranveer Singh tarafından canlandırılan Alauddin Khilji karakteri, filmde çok katmanlı ve karmaşık bir kişilik olarak gösteriliyor. Güçlü ve hırslı, Hindistan'ın en güçlü sultanı olma arzusuyla yanıp tutuşan bir lider. Merhametsiz ve gaddar, hedeflerine ulaşmak için her türlü acımasızlığı yapmaktan çekinmez. Saplantılı, Padmavat'ı elde etmek konusunda saplantılı hale gelir. Manipülatif, insanları kendi çıkarları için manipüle etme konusunda ustadır. Korkusuz ve karizmatik, korkusuz duruşu ve karizması ile etrafındakileri etkiler. Tarihteki Alauddin Khilji ise farklı bir portre çizer. Güçlü ve hırslı. Delhi Sultanlığı'nın en etkili sultanlarından biri olarak geniş topraklar fethetmiştir. Ekonomik reformlar, fiyat kontrol mekanizmaları ve vergi toplama sistemleri gibi yenilikçi ekonomik politikalar getirmiştir. Savaşçı ve yönetici, Deccan bölgesi ve diğer Hindu krallıklarının fethi ile tanınır. Dini ve kültürel katkılar. İslam'ı yaymak için cami ve medreseler yaptırmış, İslami bilim insanları ve sanatçıları desteklemiştir. Evet, Alauddin Khilji'nin yaptırdığı cami, okul ve medreselerden biri Kuvvatul İslam Camii ve Mehrauli'deki medrese ve türbedir. Kuvvatul İslam Camii, Delhi Sultanlığı döneminde inşa edilen bu cami, Alauddin Khilji'nin döneminde genişletilmiştir. Cami, Delhi Sultanlığı'nın ilk büyük camisi olarak kabul edilir.
Medrese ve türbe. Alauddin Khilji bin üç yüz on beş yılında Mehrauli'de bir medrese inşa ettirdi. Bu medrese, Alauddin Khilji'nin türbesinin de bulunduğu yerdir ve bu tür türbe-medrese kombinasyonu Hindistan'da ilk örnektir. Türbe, medresenin merkez kısmında yer alır ve Alauddin Khilji'nin mezarı olarak kabul edilir. Bu yapılar, Alauddin Khilji'nin döneminde İslami eğitim ve kültürünün yayılmasına önemli katkılarda bulunmuştur. Gördüğünüz gibi film ve gerçek arasında önemli farklar bulunmaktadır. Padmavat, dramatik ve sanatsal bir anlatım sunarken, Alauddin Khilji'nin tarihi figürü daha karmaşıktır ve yönetim tarzı çeşitli perspektiflerle değerlendirilir.